Arkadaşlar, bugün Oktay'la birlikte gördüğünüz Oktay'ın patenlerini sürmeyi gösterecek sizlere, göstermek istedi. Başlayalım Oktay.
Evet. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Yok.
Allah, ilk birazcık oldu.
Arkadaşlar, çok iyi tutunamadım.
Arkadaşlar, Oktay birazcık dengesiz oldu. Heh, Oktay, şimdi başlayabilirsin. Dikkat.
Kontrolümü aldım. Buradan şu cama kadar gideyim.
Tamam. Hadi başlayalım.
Dur. Daha başlamayalım. Bilmem ne. Oh. Kendi kendine neler gidiyor ya. Arkadaşlar. Allah Allah. Ben bir şey yapmıyorum. Bu kendi kendine gidiyor. Arkadaşlar.
Dönmeyi daha öğrenmedin galiba Oktay.
Evet, daha öğrenmedik onları. Onları da
başka bir videoya çekeriz. Bugünlük abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutursanız biz size hatırlatmış olalım.